Yanlış adama ulaştın kardeş. Bana öyle emoji memoji yapmayacaktın oğlum. Sen bittin. Senin ismini var ya köşeye yazdım. Aşağıda senin boyunun ölçüsünü bir güzel alacağım. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Doğan. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'da yeni bir challenge ile karşınızdayız. Bugün ne yapacağız? Bugün iki parmak oynayarak maç kazanmaya çalışacağım. İki parmak nasıl olacak bilmiyorum ama şöyle bir ayar yaptım kendime. Pikleri falan zaten boş verdim abi. O yüzden direkt kapattım ki ekranda gözükmesinler. Bayağı bir yenimiz vardı. Yan toki de var. Bana bir ikili yelek verirsen kardeşim her şey daha güzel olur derken tabii ki de vermeyeceksin. Verirsen gelme öyle.
Enemy. Enemy down.
<laughs> Covid kardeşim. Benden uzak durur musun? Bu adamı yakından girmeden bunu vurmamız gerekiyor. Allah korusun bize bulaştırmasın şimdi. Şimdi bana ne veriyorsun kardeşim? Uzatılmış adamsın sen var ya. Sen adamın dibisin. Şu an en ihtiyacım olan şeylerden biriydi. Bir de Kar 98'e güzel bir scope bulursak derken gelenler var. İndir lan o bombayı. <laughs> Morty.
Enemy down.
Gelin lan buraya.
Enemy.
Ah. Ne yapıyorsun lan burada Yaras?
Enemy down.
Dur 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 dur. Sakin ol şampiyon biraz.
Enemy.
Sakin olun beyler.
Enemy down. Enemy down.
Dur dur, şu adama gülme emojisi yapacağım. Kardeşim nerede lan bu gülme emoji? Dur lan bir dur. Tamam buldum. <laughs> Yanlış adama bulaştın kardeş. Bak iki parmak bile vuruyorum. O yüzden fazla konuşmayın ha. Çok güzel arkadaşlar. İki parmak oynayarak ilk takımımızı temizlemeye başardık. Yani zorlu olacak çünkü ısınmadım da etmedim. Direkt ilk maçtan neler başardık her birlikte göreceğiz. Tut. Dur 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 dur. Canım şöyle. Allah sen bunu be. Bak hele bak.
Enemy. Enemy down.
O bombayı nasıl düşmedin gerçekten merak ediyorum. Resmen bombanın içinde patladın ama yine de. Abi yanlış ateş etmekten nefret ediyorum. Hacı ne yapıyorsun? Nereye gideceksin kardeşim benim? Ben izin verdim mi sana? Önce tepedekine vuracağım. Önce tepedeki o tepeye çıkıp millete sıkmakla olmaz o iş. Selamünaleyküm. Bak ya bak ya, yine arabadan. Kaçıyor. Allah'ım yarabbim, ciddi olamazsın sen.
Enemy.
Lan kan çıkıyor. Allah'ım.
Enemy down.
Adam kan bağışında bulundu resmen ya. Böyle oyunculuk olur mu ya?
Enemy down.
Adam nasıl kaçtı direkt ölümüne ya? Herhalde vurdu onları. Diğerlerini göremiyorum hala, ortalıkta yoklar. Dur dur, bu cana kit basarsa şimdi. <laughs> Yorumlarda linç yerim. Değil mi? Bot kardeş ya.
Enemy down.
Kar 98'i de bulduk. İki parmak sniper nasıl? Aa, araba geldi. Bak, sniper nasıl oynayacağız onu da pek bilmiyorum ama. Hayır hayır hayır, tutun. <laughs> Yapıyoruz sporu kardeş. Yanlış. Gel buraya, gel buraya bak. Kaçma sakın bak. Kaçma bak. Kaçma bak. Kaçma. Haydi ya.
Enemy.
Bot bana öl. Gözünü severim. Gözünü seveyim. Başkasına ölme ya.
Enemy down.
Bayılma işte. Yani o kilde çalmayacaktın.
Enemy.
Ya senle çok oyalandık be.
Enemy down.
Çok oyalandık be Aslan Simba be. Olmaz ki böyle kardeşim benim, rica ediyorum ya. Arabacığını nereye koydun? Öl bakalım sen bana bir ene ana. Sende de enerji yok ki. Sende can alacak hiçbir şey yokmuş lan. Çünkü az büyüteyim ya. Arabada inemiyorum. Yeminim şaka gibi ya. <laughs> Böyle şeyleri yapacağız arkadaşlar. Beyler, davetsiz bir misafir geldi ama umarım kabul edersiniz.
Enemy. Enemy down.
Şaka gibi ya, şaka gibi ya. Lan tavşan görünümlü kedi. Her yerde adamlar var. Sağda var, solda var. Sola geçsem sağa vuracak, sola geçsem sol vuracak. Pardon, tam tersiydi herhalde. Geliyor bak. Bak nasıl geliyor. Nerede lan bu? Lan!
Enemy down.
İndir o silahı. Dino. Gel gel. <laughs> Ne var lan? Oo, bana AWM getirdiniz ha. Abi adamın dibisiniz siz ya. Yapıyorsunuz sporu. Aferin size. Hacı neredesiniz usta be? Fazla beklemedik mi sizce de be? Bak bak. Ot adam, ağaç adam. Her neysen nasıl sevmedin onu? S12'si var. Gözünü seveyim, gelme sakın. Gelme.
Enemy.
Gelme gönlüme.
Enemy down.
<laughs> Gelme kardeşim oraya. Orası iş sana göre değil, anlatabileyim mi? Çok güzel. Son bir takım kaldı herhalde. Lan lan lan, adam botu vururken öldü lan.
Enemy down.
Yazık öldürürüm adamı. Yazık ettik adama ya. Bot. Şaka mısın bot?
Enemy down.
Adam scope açıp vuramıyor. Scope açmadan vuruyoruz. Bu nasıl bir iş? Ben de çözemedim arkadaşlar. Demek ki scope açmadan oynayacağız bu oyunu. Şaka yok. Adam can basıyor.
Nerede basıyor? Nerede basıyorsun Tayfun? Ha Tayfun. Arkadaşlar ilk maçı çok güzel şekilde kazandık ama yani tek maçtan direkt çıkacağını bir düşünmüyordum. <laughs> O yüzden yeni bir maçı daha geçelim usta. Aga buzlu mekana geldik bu sefer, bildiniz mi? Bana bir otomatik vereceksin gibi kardeşim. Rica ananı avradını. Allah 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 Allah. Hacı bak sana kötü şeyler yaparım. Lan bu nasıl <laughs> gel buraya gel. Kanki Uzi yakın mesafede her türlü daha iyi birebirdi ama yapacak bir şey yok usta.
Enemy down.
Gerçekten bu konuda öyle düşünüyorum arkadaşlar. Uzi yakın mesafede gerçekten daha iyi. Şu SKS'de alalım. Zaten SKS yakın mesafede AWM etkisi yaratıyor ya. Var ya iki parmak oynuyorsunuz kesin SKS uzatılmış kullanın abi. Drop nerede? Ne? <laughs> Ne? Lan oraya nasıl girdi o drop? Bot.
Enemy. Enemy down.
Dur kardeşim hiç beklemiyordum seni. Allah aşkına bu drop buraya nasıl girdi kardeşim? <laughs> Allah Allah. Oyun çok değişik bir oyunsun kardeşim. Vallahi bak ya. Bu drop'tan ne vereceğim usta? Allah'tan bu bir yere girmemiş derken AWM M200'e elveda etmenin vakti geldi arkadaşlar. Çünkü yani diyeyim ki sağ altta falan bir ateş tuşunuz varsa kesinlikle ananı oranı rezon dur. SKS tarzı silahlar kullanın. Çünkü SKS yakın mesafede gerçekten çok etkili bir silah. Hele ki seri kullanabiliyorsanız öneririm açıkçası yakın mesafede. Değil mi lan? Kırmızı şortlu.
Enemy down.
Burada ne arıyorsunuz bakayım? Ya Allah kahretsin bu basılı tutun da şimdi. Basılı tut nasıl oynuyoruz oğlum sniper ya? Patlayıver çekirge. Nasıl patlamadın usta be? Çok güzel bombaydı o.
Enemy down.
Ah güzel baygın da ilk biz vurduk. Güzel. Siz şöyle lobi alalım. Siz bana bir scope verecek misiniz? Abi bu maçta otomatik toplamıyor. Niye toplamıyor? Ben de bilmiyorum ama oyun kafayı yedi. Bu arada bak video beğenmeyi aşağı şöyle video beğenmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmazsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Abi yani izlenmeler falan mesela artıyor, tam görüntüleme sürem her şeyim artıyor ama abone alış hızımız sanki düşüyor gibi, böyle aramıza yeni katılan insan sayısı azalıyor gibi.
Enemy down.
Çok ayıp be kardeşim ya. Abone olmayıp da izleyen var ya. Bu nasıl bir şeydir bu? <laughs> Araba durmuş. Araba durmuş lan. Ben de sizi durduracağım şimdi kardeşim. Senin pardon, sen tek kişisin burada. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Dayı bir kere de bir squad'a denk gelsem güzel olacak bak. Tut şunu lan oğlum. Dur. Dur dur. <laughs> İki parmak ekranıyla kolay dönmüyor dur.
Enemy down.
Ne yapıyorsunuz lan? Yok aga yok. Bu nasıl kullanacağım bunu? Gel bak kardeşim, bu sefer quickscope deneyeceğim. Vallahi baktım dokuna aldım. Ondan sonra tekrar bra aldım. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan sen? Yakın mesafede bu tarz silahlar <laughs> affetmiyor kardeş. Gel sen de gel. Gel buraya. Ha, gelmezsen 5 saniye içerisinde takım arkadaşını öldürürüm bak. Uyarı uyarıdır. Gelmiyor mu? Emin misin bak? 3, 2, 1. Sondu kardeşim. Ateş tuşuna basar basmaz kendi kendine quickscope atıyor. Abi Burak'ta kullanmanın yararı bu herhalde. Aa gel gel. Gel. Dur. Duvara resim çizdim. Duvara resim çizdim kanka dur. Lan sanat eseri yapıyoruz şurada, duvara resim çiziyoruz. Gelmiş bana atış ediyorsun ya. Allah Allah. Adam S12 bulamadığı için o pompalıyı kullandığını yemin edebilirim ama kanıtlayamam abi. Sen ne varmış sende pompalı. Abi pompalı aşkı ne lan sizde? Lan ne lan bu böyle lan? Aa duydum seni. <laughs> İn arabadan, in arabadan. Ama Lena. Görüyorsun değil mi SKS'yi? Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Bu tarz videodan devam için aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.